Merhaba, Abdullah Yener.
Merhaba. Hoş geldin.
Sağ olun.
Elbistan AK Parti Belediye Başkanı Aday Adayı İnşaat Mühendisi Abdullah Yener, Elbistan'da ziyaretlerini sürdürüyor.
Çok güzel hayallerim var eğer nasip olursa.
İnşallah.
Ya bu, bu dönem bu işi bilen birinin olması lazım.
Olması. Ya
Yoksa doktor da güzel meslek, eczacı güzel meslek, avukat güzel meslek ama ya memleket yıkılmış. Bu dönem işte.
düzene bir mimarın, bir mühendisin olması gerekir.
Heh. Ya mimar, ya inşaat, ya benim olmam şart değil ya.
Tabii. Değil, evet, evet.
Öyle olması lazım. Bu dönem o şekilde olması lazım.
Sürekli halkın içinde olan ve aday adaylık süreci ilçede coşkuyla karşılanan Yener, Elbistan'da istişare ziyaretleri kapsamında Şehit Aileleri ve Gaziler Derneği'ni ziyaret etti.
kırk beş tane şehidimizin emanetleri var. Elbistan'ımızın elli yedi şehidi var ama kırk beş tanesinin emanetleri. Gazilerimiz.
Sohbet havasında geçen ziyarette aday adayı Abdullah Yener, dernek üyeleriyle hasbihal ederek, vatan için canlarını ortaya koyan kahraman şehitlerin ailelerine başsağlığı dileyerek, gazilere ise minnettar olduğunu belirtti.
Allah hayırlı uğurlu etsin. Allah hakkında hayırlısı etsin. İyi olur inşallah.
Amin.
Allah'ım hayırlısı nasip etsin.
Dualarımız sizinle.
Sağ olasın. Sağ olasın. İyi olur.
Yoksa bir bahaneyle.